I got supplies.
<clears throat> Nasılsınız arkadaşlar? A V M'yi arkadaşım görmüş. Demiş ki al. Ben de almaya gidiyorum. Aha, çatışma var. Ben de davet olarak gideyim arkadaşlar. Bir şey olmaz mermisi olmazsa da. Mermisi.
I got supplies. I got supplies.
İnşallah merminin yok, kar doksan sekiz gerek yok. Aha adam.
I got supplies.
Adam niye bayılmıyor? Arkadaşlar nasıl oldu ya? Kim mermiyle bir yana bayılmadı? Bunlar nerede? Burada duydum sesi.
Anne dün sabah kazandı ya sana beş yüz dakika.
Bunlar nereye kayboldu öyle?
Bay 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 bay. Cemre açtı şimdi, o yüzden sana iş yapmıyor.
Lan, aha. Arkadaşlar biraz bulanık gözüktürüyor ama idare eder. Birisi sıkıyor ama. Allah. Aha.
Neyse ben bu başa kadar bir dondurma ki. Şu varsa dondurma ki. He?
Marked a location.
Sen ne yapıyorsun? Vay bebek, Esen bak bebek.
Şimdi güzel kokuyor mu Vesim?
Hı hı.
Bak bak. Bak bak. Vesim bak. Vesim. Sana diyorum. Vesim.
Ya he he.
Ha?
O neydi? Aa gördüm.
خودش razı be kurban.
Seni
خودش razı be kurban mübarek.
gördüm.
خودش razı be. Çi dest taram se kuri dest taram se خودش razı. Netice sana sesini baş zar baş çetiyen baş kes fikir tane.
Ay bayılttı. Lan kaldır beni.
Eh.
Vesim kendini sor.
Tamam.
<laughs> Oğlum ben kalabalık derbas ki.
Vesim kendini niye sormuyor?
Ey خدای سلامتی عید عرفات تیجی مبارک بیت زارت مالا بایت برایت.
Öldürdü mü bu? Ha.
Herhalde yanlış ne bitti bu nene de şüküre. Bu nene. <laughs> Ey çok şükür çavê te ranay. خودش رخوی که وضعیت باش inşallah.
Arkadaşlar bana A V M mermini lazım.
خودش راضی قربان خودش
Tatlı var ya. Vesim canını doldur. Vallahi öleceğim.
ولی باشه خودش راضی قربان خودش
Ha şimdi ölecek.
Ay canım doluyor.
ولی سیاست نخواشه نخواته کسی کریه گو دعات قیز
Hani? Vesim hani doluyor?
Arkadaşlar iki, bir kişi sanırım daha var.
خاله من هدی خالم دست کره چو امر خود میری گرتی بو دعات کره سه تزه گیج نکم گو بلا مت هم دعات گره میزانم نخواشه zaten نخواشی جه اینه گو کم
Aha şuradan sıktı o, gördüm. Sanırım. Şuralarda bir yerde sıktı. Nerede lan?
Ay ay.
نشینه بخیده ده عربه özel و مش گو عربه özel چه چته نابه سیاست چیارا نخواشه حالا توی شب ساعت شش
Ben oy. Sıkmış oy.
Aha.
حرکتی چیارا اینه. اری ولی خلاص نکه قربانت خودش را وی دلی ما ساق میش گو از را میشکم سیاست یارا میشکم خودی زانه.
Adam o mu? Adam o mu? Adam. Ama bak geçti şuradan. Evin içine geçti. Baba çıktı.
اه نه نه ولی اه اه
Değmedi.
Aa, öldü gitti. Şimdi.
<laughs> اری پی کاری پیکا زاد های
Mermi nerede ya? A V M mermini acil lazım bana.
Aha.
E.
Vesim niye almadın?
E.
Güzel.
A V M mermini.
Marked a location.
Tamam başlarım ben.
Bakayım hangi dürbünler var bende. Tamam. Ne? Aç.
E.
Ay. Kim sıktı bana?
E.
Hiç kimse sıkmadı ki.
Kim sıktı?
E.
Sıktı sefer.
Ha o evde sanırım.
Aha.
Ha.
Ah, be, he. Na wala sana evi telefon atene. Ewe, mineta.
Botmuş. altı x. Güzel.
Ee,
E.
A V M'yi ben taksam ama A V M mermi yok. Bakayım.
Be. <laughs> Derece kadar çekti.
yiyecek yere.
E. Na wala mineta aramış ki. Ama eni ne mal bu samala bu kalabalık düz mala bavi bu ki me gazi ki
Noel dişini fırçaladın.
Aha.
ne?
O diğeri ben şey dedik hani sen bir şey bırakmış.
E Pınar ana hatine bira.
Onunla fırçaladın yine.
Ha güzel diş kokan yok.
E Pınar ve hatiye, Mire hatiye, Çivi hatiye,
Niye?
Çünkü bana nefsini bana yapsana.
Batsoya, Ceve hatiye.
Arkadaşlar arka kameradan gelen seslere cevap vermeyin çünkü akrabamla.
E. E. Ahmet'i gazi akın iruj ve şeveqi maşallah kerik mey hat meri yaşlı hayi vre meyvandi.
sekiz x güzel. Çat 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 çat.
Ev jatna der havşoştun da hatta çay da hatta çun hatta hatta خودی mele bangda em jurek dereng rabu خداتی.
A V M mermini lazım bana.
E biraz arab saat de. Be ya dizel close ha close dizel.
Aha A V M mermini buldum. Şu sekiz x A V M'yi takayım.
Havasına ke baba te bed bir bir qizam hem razaya ve çağık te te deri خود ke ge kaşaqa deri vekin.
Aha sekiz x A V M'nin altı x desen. Aha birisi sıktı arkamdan.
Ey siyaset de bavê me natiye
E tam canı doldu.
Yeminime sıkıyor.
mala merivan jî deka ey darê pişta merivan pişta merivan yemin ede veke çiya kine ako ez با او نبینه از به بعدی سیاست.
Canını doldu yoksa ölüyorsun.
Ey eri eri خلاص نک خلاص نک. Yek ore gaz kime ne cem ne virajı teme xaltine ke benam benake.
Bu adam nerede?
Eri eri
Aa burada.
eri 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 aynen aynen aynen.
Nerede olacak? Gizleniyor senden orada.
Kışara kırıp der vekile ve arayla razı o der vekile. Yek çarap deri binin vekili derisi. Deryan der mutfağı yan der salonu vekile. Kilekan amera debas bişen joriya.
Yukarıda ya bu.
Yek berji ji vek der mal me vekile. Eri wala خلاص نک سیاست خواهرم قدیت مشکل ما چپی واشامین. Eri wala Eri velle amin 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 davet Kur'an'ı azimşan.
Evet. Sandım arkadaşımdır ha. Yemin ederim sandım arkadaşımdır.
Canını doldur. Vallahi ölüyor.
Bina me piret keme haber le merhate.
Ah tamam, canını doldur.
E canır şey kırık.
Arkadaşlarım da şu adamı öldürüyor.
E
Aha arkamızdan birisi sıktı.
Ne sıktı?
e kırık. E e e
Abi nerede lan?
e
Aha gizleniyor. Çimenlerde gizleniyor.
Şu arkadaşımın gözü nasıl ya?
e e velle zaten divari zara merhaba ama di bo zara mezi şirpi
Şeytan gibi gözü var resmen.
Yok lan e, şuraya bas.
Gerçek mi demiş.
Göz şey var ya.
E
Oraya bas.
Arkamdan birisi bana sıkacak diye korkuyorum. Aa iki numara gelmiş.
evet.
Birisi buradan sıktı.
Naile çaşaki.
Oo.
Sen gözlerini...
Gömdüm.
Oho. Gömdün resmen.
Çat.
Vesim arkadaşına yardım et.
Geldi. Allah. Bir numara beni kaldır.
Nizam. Yani aynen.
Sıktı ya arkadaşlar. Arkadaşımı izliyorum arkadaşlar.
Eyvallah. Eyvallah. Evet.
Arkadaşlar oyunu yeni başladım.
Evet.
Yavaş yavaş öğreniyorum arkadaşlar.
Eyvallah.
Hmm.
Eyvallah. Navê Xwedê sakın olmuş. Sekme benzi bir yan bijim. Tejû îro telefonu ver. Rayla ahadi. Uni tey rayla ahadi.
Arkadaşlar.
Rayla ahadi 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 ahadi. Vallahi ben zat hat gut yana bu guli bezertsi ben bu olmuş.
Öldü ya.
Nave cicem da bir testa kıtesana ki bu bu müdüke hani naqaş kuş kuş ki zar biri hamud şune kuna da eni eksik.
Hileci de resmen adam.
Mugu bij hem hamud çun me guli naxa. Am gu mij bu amadi mi ne kıtı şi bu Lütfi
Niye bunu bak?
Ne yaptınız?
Siyaset Arif yazıyor erime
Arkadaşlar bugün iyi gidiyor, yarın da iyi gitmiyor. Arkadaşlar ben böyleyim işte. Yeni başlamadım oyunuma. Oyuna çok yeni başladım ama çok oynuyorum. Bayağı oynuyorum.
Evet. Çok şükür. Çok şükür ve roji roji. İzin İslamiyet da خاصینه خدي يعني تمام بسلمان بي باي تيجي چند سالم مرا قد خدي مرد وكيل zaten son مرنه.
Ersin abi sana sesleniyorum. Bana uca gönder Ersin abi.
اي والله ان شاء الله مهم خدي برنا خبر دستا نکن ان شاء الله.
Tamam. Başlanak. Klasik oynuyorum arkadaşlar.
خاصية من اتي خاصية هم راتو مش اتي تقول له برا خدين در ملت نکه لا خدي خدي چادر ملت که مثلا صندلی چه ای والله.
Tamam. Bu biliyorum. Çok kalk silim. Hı?
ايه ايه والله.
Şey yapmıyorum.
ايه كاملة رحمتي ميلي خلاص نجات كبيرة من هذا مالا ما خدي رحمة كت كي كتيا سوري جاي شیشه دم ده دو کپی گوته واخه نات کتی سوری جاي ای ادمی کوخ نابینه ادمی کوخ نابینه افساد کن
Silim. One. No Arkadaşlar TikTok'ta çekiyorum bayağı. Bu hareketi yapanlar var mı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi.
چه قاباتا مگو میتا کابینه خیر باب تر جیتی من خاک سوری کی خوش حلالی وی به چهار دار دگو نگاه نگاه قابل بانا ته قابل بانا سرو ما خود نه دار راجل مرا بيجي إيه تينا جاي خواهد من قومت قرمت بن استرابوش خوش حلالی به مجيرا چون من جزاف دوت إيه ولا
Bakın olmadı. Gördüğünüz gibi. Bakın. Önce hızlanak. Zor oluyor ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
إيه خدي her zaman kelime yad بیجم میگو سوری ناج نقاین کنه سوری نقاین.
Bakayım inşallah Ersin abiyi de buluruz. School'a atlamayacağım. Pochinki'ye atlayacağım.
Ne?
Sen ne yiyorsun dondurma mı?
Dondurma. Evet, iki tane.
اری ای دگو کجا نه خبر پنای دگو تی ما مثلا ایدم گم را خبر ندم گو اما کسی کس کس که تو تو گفته قالچی گو امرش خبر ندم گیشتن چه خواهم. اری اری ایش بدم حاسه دبری منه. إيه خدش كون فاترش. إيه
Pochinki'yi geçiyoruz resmen arkadaşlar.
Ya böyle çiçekine de su geçmedi.
Pochinki'ye atlamış bulunuyoruz.
Savaşın dondurma o.
إيه بزرجنك. <laughs> اری اری خدای خواهی انشالله.
İnşallah Ersin abi bizi duyar. Yorumlar beğenmeyi
آه إيه işte آه.
unutmayın. Biraz kendime oyun oynadım.
إيه إيه اما جنا جنا إيران هم هات هات بخيشات كات خيشات كنا.
İnşallah çok çatışma olmaz. Ekip, bir ekip olsa bize yeter arkadaşlar.
Şap şap. Bu şekilde de bunu almış.
إيه ايه نبرا خد اسلاميتي برا خاطر برا خرا خم خ چو چو خرا مرا بجا خرا خرا.
Bir ekip, bir ekip. Ha bu kim?
آمین آه سه قطعه کشنه خرا.
Lazım lazım. Güzel, tam güzel oynayamıyorum ama
ها afiyet.
oyunu seviyorum yani. Oyun güzel bana göre.
ايه ايه ولا
Ağlama Selim. Yeğenim ağlıyor. Şeker yemek istiyor.
لا لا چای رنده راسته ولا.
Kapat. Yes. Çok da güzel oynamıyorum arkadaşlar. Ama yine de
ايه ايه.
güzel oynamama başarma becerileri. Aha.
بزيد ايه. درگرتی. ولا با میسا گرمه لو قاطع اسمیش که اسمیش که.
Aha.
ایرو.
Gelsin bu kanka.
ايه.
Şurada dalim.
نا نا ولا گرم اصلا نه.
Bu
نا kileka مالا مم خدای چای اسمیش که اسمیش که مم در مالی رو zaten. Şey
o ne yapıyor orada?
نام در مالا خود دور مالا وکیلی بو sadece buna tu gelme diye kapamış ne ki herkesi durmak Türkiye durmak Gerçi mala merkezde ne mesela mal mal ne açık ha.
Çat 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 çat. Aha. Sen burada ne yapıyorsun?
Açık yani her kelek meri diçin yine makine kelek ما دو ev zevi ke daha khane em duri mana camiski hey.
Botmuş lan.
Amin. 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 Tamam. Ve ser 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 ser. Ee,
Bu zaten rahmetliydi. Aa, bu da öldü.
ee, çok şükür eyvallah.
Yok. Çat.
Ee, öyle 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 terörist ne var ya.
Hı.
Ne var ya kabul etmedi.
Aha. Ayak sesi geldi yemin ederim.
Akhi sanki tu yura sabra derbas kera kera diye tarx خبرناک.
Aha. Sevdiğim silah geldi.
Ser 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 ser.
Şurada adamı gördüm.
خدش راضي بخد مسألة خلاص. ولا خوشم بيد زهر تصبير بيد خش خيمة خش تيبويدكم اصا دنيا دا كيوام تيبويراتي.
Şurada loot vardı.
اری اصا قشت قبراق کنجینا هیچ تی بیرام نکو کرخ و اصا قشت قبراق و اصا رند.
Çok şirin değil mi arkadaşlar? Başka kişi yok mu? Pochinki'de. Kaç
ايه.
Arkadaşlar e, yarın da Pochinki atlayacağım. Bugün bayramın son günü.
Ee, ee,
Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız mübarek olsun.
ee.
Bayramınız güzel olsun.
İki dondurmam da bitti.
Oh.
Ama vesim.
Çakal.
Ama ben iki. Ama ben bir tanesini ee, çubukla e, bir tanesini
Tamam Sefa. Video çekiyorum.
Eyvallah.
bir tanesi de içimde kaldı ama onu kaşıkla yedim.
Hı.
Nasıl?
Miş.
Kaşıkla çok güzel.
Yeğenim arkadaşlar. <laughs> Çok konuşuyor.
Allah maşallah. Teyze haşt poy. Kema beyda
Dondurmayı
Dır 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 diye konuşuyor, motordur.
hacı tüy poy zam de bilen. Ee, evet hidayet şey poy toy bilinde.
sensin motor.
Hidayet bilinde.
A K'yi sevmem arkadaşlar.
Evin e evin toy rast. Evin rast.
Motor ve çok motor.
dört x kime takalım?
Aşık.
Buna takalım.
Eh.
Aşık olma.
Dınt. Güzelmiş.
Çünkü bu başım bir
تقضي ايه
Hmm.
patlar.
تدر ما هدايات تشانه گنده.
Sefa susar mısın? Aha ses aldım.
زارش کنم مازن بونه.
Aha ses aldım. Bu Pochinki neden bot dolu? Bot istemiyoruz kardeş. Bot canımızı yitiriyor.
إيه.
Tek iki bot alsın yeterdi.
İnşallah şey ha.
İki bot da seni öldürdü.
Eri. E ولد قلت راست.
Oh my god.
E çok şükür.
Kan geliyor.
ولی ما هموش باش بزاره خاله توی
Sefa sus.
Vallahi
Sefa.
باش زاره تاجی باش مونده.
kan geliyor. Lan burayı peçeteleyeceğim.
Yani بزن farklı بونه خود جوت کنم همیش قرآن عظیم شم.
Hile mi?
Gerçekten صافي برنده بنا ولا.
Ne oldu? Aynı burada sesler geliyordu ama. Şurada bir şey var.
No da çi nasıl valla da ne sucu he.
Aha.
Bana ne sucu jin tüyete mesela ne sucu meriyan. Mesela sadece mere xu ba kizara ba ko ne de ne şey ne şaru nese.
Benimki kasıyor arkadaşlar ya. Düzgün düzgünce bir oyun oynayamıyoruz ki.
Sesa şaru nese. Yek yek qizami şaru şaru şaysta.
Çok kasıyor. altı x güzel değil mi?
Kes ne ki qiza şaysta بود ناج نادا بود بود iş mağazı بود بود تبصر این ها دستی تیزا خنا دستی گلی ده تا دخل تارن که ده چی چی داره اه اه آجا الا ده هاي يعني چاقی جوی اولای بس خواهی چوکن اما آرامش نه که جوابم هر جوابم هر
Şirin değil mi ya?
اه قربان خواهی قربان خواهی خدا قربان خدا یه تا خواهید کنه مالا تا ویش کنه مالا به والله سلاله آنا وره یکی تا خواهی مالا داتنه. آه. اه.
Bakın biraz kayla ben de geleceğim.
نه خدا
Lan deme.
اه خدا جور خواهی کنه.
Ne
Poçinki temizledik arkadaşlar.
ما دوی گاو خانه نه براش.
Nereye gidelim? School'a gidelim. School'da ölebiliriz.
اه اه ولا ویلی خدا.
School'da yaşayamam. Ama neyse. School'u sevmiyorum ama yine gidelim. Sizin için gideceğim.
ای لان دمه چی خدا شمش کفایی که خدا یهودا خدا ده فای گوتی خدا کلاب دم قیزا بدم.
Virüsten dolayı dışarıya çıkamıyoruz zaten arkadaşlar. Canımız da P U B G oynamak istiyor.
Benim canım otobüs aramak istiyor. Otobüsleri çok seviyorum.
دوینا ای دوینا خودی
Gördünüz mü arkadaşlar, hareketi ben yaptım. Güzel miydi?
سیش استغفرالله استغفرالله.
Mesela zaten ben de otobüs seviyorum ya. Araba sürmek, otobüs sürmek, her şeyi sürmek çok güzel.
ای
Ne otobüs sürmesi? Ben de otobüslere seviyorum.
ای ای
Parkur otobüsü bile güzel.
ای ای
Çok güzel otobüs.
ولا ما سياسة دوي ما بتشاسي ما كاس ما كاس ما بتشاسي.
Aa, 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 aa.
ايه ايه
Ne oluyor?
مالا آپیمون چه قارشی قارشی مالا آپیمون چه قارشی
Otobüs kapısına.
نه düşmüştü ama belli hele.
Kulübelere de gidebiliyor.
Şehire geldi. Şehir ev.
Evet.
Şehir ev. Şehir ev. Baba. Oha lan. Of.
Evet.
Araba
Hmm.
doldu.
E, e, kotine kete çok da
Tosladı. Şimdi
Nereye gidecek?
berda bukça da berda.
Ne ne ne.
E, e tune kiri. Teneri te çi qiza zikwe qarakir.
Bu arkadaşımız nereye gidiyor şimdi?
Ve bay zikwe qiza خبرینه.
Ya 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 ya.
Vesim.
ولی با دای وکی و نفقات جیبش نه کره خود چاره.
Vesim üç numara.
Aydın derdim aydına gireceğiz gideceğiz.
Ee,
Kankama vereceğiz vereceğiz vereceğiz.
نام neydi?
üç yüz lirayı daha vereceğiz. Gece.
Sakine jineke gul
Burada bana.
Oo, ne yapıyorsun burada kankim kankim?
وله.
İnşallah kar doksan sekiz derken bulamadım.
Sakine Sakine kız ba me bu ço em halaki da bu me hem nas em fakat em hatın evra hani haber neyse kem bra xendana
<laughs> Derken bulamadım.
Bekle ya, sen gitme bir numara.
em zanın mesela gündem hamuş ke ki ve ke çine çok şükür me dike tengasi dike felakati jî her tiştê serê me olay tê serê me.
Bir sen motor mu sürüyor?
Ewa yeka me nedît me zan zora
Aha Enes'i sürdüm.
Ama ne yapıyorsun?
Şaka şaka.
Ah wale ba no no wale. Evet yani yani
Kaç tane Allah'ım hayat sesi.
خدي بيجينا خدي بيجينا خدي خدي بريمي اي بريمي كده بريمي أنا غير كده
Gel çıkışa.
خدي ما ايش من جوف خدي خبر نجيب خبر خدي خبر خيستو ايمانه هو كتير خبر حل كتير خبر يقول يقول بياخذ مثلا خبر
Oo. O ne lan? Bu ses ne? Zalim ey ey. Zalim ey.
Ha?
ايه ايه براس قنش
Ey. Ya bana bırakmıyorsun.
Tamam.
Hala bırakmıyor. Zalim ey ey ey.
Aç aç.
Aman aman kocini.
Hı.
ايه
Bak gelir.
ايه
Aç aç.
Ben gideyim.
Ah ya.
Vesim ben göremiyorum oğlum.
ايه
Tamamdır. Şu oyun.
Senin
<laughs> Vesim bak Totoro izliyor.
ايه
Vesim Totoro izliyor.
قنش نوارا قنش
Ay.
نوارا نزل سكران که بخوای قبول نگفت دیدی گنه دیدی گنه گو یا قیز ای زعتر خبر بيجي خلق دبيجي یا قیز فرح دیوانه که سلامه بچنه سری دانه دا سده ده ملت ده کس
Vesim bak Totoro izliyor. Lan seni de izliyor. Ha, şimdi arkadaşlar.
Marked a location.
ناره چی؟ ايه ولا بيجي
I need ammo.
Ya aş aşi bana yani abi ki var. ايه
Bir numara sen Türk müsün?
ايه
Bir numara. Sen Türk müsün?
ايه ذات قاتل اصلا چاره
Şurada drop vardı arkadaşlar.
Drop, drop, drop.
Bir numara sen Türksün. Bir numara. Bir numara. Ee,
Bir numara ezildi gitti.
ee,
Yani rojekî bira rojekî bira min mirov xasla bir ayê zarokê xwe min ê bike wala dilê min rehet zarê
ne? Ne? Ne oldu?
Ne olacak?
me hijê dikin. Zar hijê dikirî şe'ne ina Xwedê yani mesela ew
Ne oldu?
Araba, araba birden yuvarlandı gitti lan.
nas kirî ez xwe bavê nawa êgir tehrîj da êgir.
Ya ne oldu?
Wî rojek ser zarê me.
Ben bilmiyorum, birisi pompalı, pompalı mı sıktı, ne sıktı?
Ê rojek ser zarê me kira yani zar nermal zar çanen.
Öyle.